Shlok çayın.
Güzelim, bunların hepsi beyhude çabalar. Bileziklerini şıngırdatmakla ilgisini çekebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Sevgilime ben çay koyayım da sen gör gününü.
Shlok sana söylüyorum. Shlok.
Bay Shlok, çay. Övünmek gibi olmasın ama herkes benim demlediğim çayı pek beğenir. Bana da annem öğretmişti. Eminim çok beğeneceksin.
Tamam. Aa, Apsara. Eminim dediğin kadar güzel olmuştur. Ben de bir yudum alabilir miyim? <laughs> Senden çok hoşlanmadığımı kabul ediyorum. Ama bu tavsiyem kulağına küpe olsun. Çaycılığa falan başlama sakın, olur mu? Yoksa insanlar olduğu gibi üstüne boca eder. Al canım, sen iç, olur mu? Shlok. Shlok. Shlok, beni dinlemeyecek misin? Dünden beri gönlünü almaya çalıştığımın farkındasın, öyle değil mi?
Asta uzatma. Gerek yok. Seninle konuşmayı düşünmüyorum.
Tamam. İstemiyorsan konuşma benimle. Ben de konuşmayacağım. İnatsa inat.
İyi, anlaştık öyleyse.
Tanrım, dünyanın en inatçı adamıyla evlenmişim. Öyle olsun Shlok. Öfke sana özel bir şey değil. Sana gerçek öfke neymiş göstereceğim.
Kötü niyetler, dünyevi hırslar ruhlarınızı kirletir. Sizi içten içe yiyip tüketmeye başlar.
Gerçekten sana acıyorum Ankuş. Böyle sıkıcı vaazlar dinlediğine inanmakta zorlanıyorum.
O ihtiyar yüzünden. Hem yaşlı hem boş işler peşinde. Sırf beni yola getirmek için yapamayacağı şey yok sanki. Belli bir yaşa gelince her sorunun çözümünü bildiklerini sanıyorlar. Sabrın da bir sınırı var ama. İnan bana niçin böyle cezalandırıldığımı hiç bilmiyorum. Burada bir cehennemi yaşıyorum resmen. Ama henüz ölmedim. İstediğimi alana kadar da pes etmek yok. Vaaz dinlediğime inanabiliyor musun? Tanrı sırf bunun için bile beni bağışlayabilir. En kötü ihtimalle Himalayalara giden bir manastırda keşiş olurum. Herkes bana saygı duyar. Keşiş Ankuş'a selam durun. Evet. Umarım bu kabus yakında biter.
İlk defa biri bana saygı duyuyor.
Bugün hava buz gibi. Sıcak suyla yıkanması gerek, yoksa üşütecek. Sıcak suyu ona ayırdım. İyi de nasıl söyleyeceğim? Biz konuşmuyoruz ki.
Aa, ne oldu? Banyo kapısında nöbet mi tutuyorsun? Suratın asık, neyin var? Canın mı sıkkın yoksa? Yine kötü bir şey mi oldu?
Aslında Shlok'la dünden beri konuşmuyoruz. Sıcak suyu ona ayırdım ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Sen söyler misin?
Aa, sen çok akıllısın. Tamam tamam, hemen bozulma. Bilirsin bende parlak fikirler çoktur. Evet ama sen de benim için tatlı yapacaksın, o zaman söylerim.
Tabii ki yaparım Saçın. Nedir parlak fikrin?
Hı hı, hı hı. Hı.
Bu çok çirkin.
Hı. Tamam, şimdi beni dinle. Aa, dünden beri konuşmadığınızı söyledin. Siz de şarkı söyleyerek anlaşın o zaman. Olmaz mı? Aa, nasıl desem, şarkı söyler gibi anlat yani. Sıcak su, sıcak su, soğuk suyla yıkanma. Sıcak su hazırladım sana, sıcak su. Bunun gibi. Böylece hem geri adım atmamış olursun, hem de mesajın yerine ulaşır. Çok akıllıyım değil mi?
Haklısın. Hiç fena değil bacaksız. Bu gerçekten çok iyi fikir.
<laughs>
Sana bir değil iki tabak tatlı yapacağım.
Ciddi misin? Madem öyle Asta, her sorunda bana gelsen. Sen hiç merak etme. Ben de her sorun için mutlaka bir çözüm vardır. Neyse, ben artık gideyim, hazırlanmam gerek. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Dışarıda hava buz gibi ama su öyle mi sıcacık kovanın içi. Aklın varsa girmeden önce banyoya, alırsın sıcak suyu, yıkanırsın doya doya. Sen sen ol dinle beni, inat edeceğim diye hasta etme kendini. Alacak.
Hayatı abartı bu kadının.
Sağ ol hasta. Ama şu an dediğini yapacak olursam ne kadar hatalı olduğunu idrak edemeyeceksin asla. Sürekli özür dileyip kendini affettirmeye çalışacaksın. Sana doğru yolu göstermek biraz zor olacak belki. Ama olsun.
Hatalarının farkında belki. Ama olmalı bundan daha zeki. Madem su hazır o kadar sıcak, yıka gitsin çamaşırları, olmasın ziyan. Belki giysilerin tertemiz olacak. Sanma ki bu boş çaba sizi yakınlaştıracak.
Evet. elli bin rupilik bir kredi talebinde bulunacaktım. Gelir belgelerimi ve maaş bordromu hemen gönderirim. Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Ne? elli bin mi? elli bin rupiyle nasıl düğün yaparız biz? Ben sıradan bir düğün istemiyorum. Görkemli bir düğün olmalı. Bütün adetleri yerine getirelim. Gelin alma, nikah töreni, düğün, her şey, değil mi anne?
Riya canım, hiç merak etme. Göreceksin abin kimsenin kolay kolay unutmayacağı bir düğün yapacak. Yeri gelmişken ben Riya'nın beş yıldızlı bir otelde dünya evine girmesini istiyorum.
Anne sen ne söylüyorsun? Riya, bizim hiç bu tür adetlerimiz olmadı. Herkesi çağırabileceğimiz bir düğün olmayacak bu. Anne neden onu böyle şımartıyorsun?
Şımarttığım falan yok. Bu zamanda bütün gençler artık böyle evleniyor. Beş yıldızlı bir otelde evlenmek her gelinin hayali bu devirde. Benim kızımın onlardan ne eksiği var ki?
Madem ikiniz de böyle istiyorsunuz, tamam o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.